Doğu, ne yapıyorsun babacığım sen? Efendim?
Saklanıyor.
Kimle savaşıyorsun sen?
Dinozorla.
Bakayım kılıcına. Hangi renk?
Kırmızı.
Savaş. Hazır mısın?
Hadi kurtaralım.
Ben en büyük savaşçı benim.
Hayır.
En büyük savaşçı benim. Vay be. Beni yendin. Sen çok çılgın savaşıyorsun. Sen gerçek bir savaşçısın.
Evet. Benim kılıcım var.
Sen dinozorları bile yenebiliyorsun.
Evet.
Peki senin kılıcın ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı, evet. Babanınki?
Kırmızı.
Evet. Ama biz arkadaş olduk. İstediğin bir kitap var mı babacığım?
Yok. Benim kitap almıyor.
Ne alıyorsun sen?
Almıyor.
Oyuncak istiyor musun?
Hayır.
Oyuncak da mı istemiyorsun? Sebep?
Oyuncaksa beğenmiş. Ben onu aldım. Hadi savaşalım dinozor.
Dinozor. Savaş.
Ya.
Ay ah. Sen oh. Pes pes pes. Sen kazandın. Sen kazandın, tamam.
Sen öldün mü?
Ben öldüm, evet.
Ölmedin.